Merhaba.
Efendim.
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Merhaba, aç bakalım kapıyı. Orada bir sürpriz var.
Anne.
Aa, makas almadık ama o sürprizi nasıl açacağız? Dur dur, getiriyor Sinem ablan. Sen kapıyı aç. Aç annem.
Ben bir kere ne yapmıştım biliyor musun?
Ne yapmıştın anne?
Oraya delik açmıştım.
Delik. Evet, delik açıp içini görmek istemişsin. Hadi şimdi açacağız. Koş, aç kapıyı annem. Bravo sana. Oo, vay Batu. Hadi açalım. Ne var acaba içinde Batu sence?
Bak.
Ne var? Onu biliyor musun?
Batu gel açalım.
Batu Aysun hala yolladı, biliyor musun?
Gel.
Batu, hediye var sana.
Köşeye geçebilirsin.
Hadi, hadi açın açın, çok merak ettim.
Köşeye geç.
Çok heyecanlandım arkadaşlar. Acaba içinden ne çıkacak? Batu burada hep duvarları boyamıştı arkadaşlar.
Uhu, bir sürü köpük.
Baksanıza. Bunlar da Batu'nun el izleri. Batu, heyecanlandın mı? Evet.
Batu bir yuppi yap bakalım.
Yuppi.
<laughs> Batu bunun ne oluyor? Pütür pütür köpük çıkıyor.
Köpük. <laughs>
<laughs> Batu kar gibi. <laughs> Çok eğlenceli.
Hadi.
Buralar da hep oldu. Aa, ne yapıyorsun Batucuğum? Hediye açmak hiç bu kadar zevk.
Batu bak.
Aa, bu ne acaba? Bir oyun tahtası mı? Bunu buraya hemen.
Ne acaba acaba acaba?
Acaba hala ne aldı? <laughs> O neymiş? Bakayım bakayım Sinem, o neymiş? Aa, bakar mısınız? Çok güzel.
Batu bak.
Hemen kuralım onu, hemen.
Ne?
Arkadaşlar biz şimdi bunu kuruyoruz. Galiba çok güzel bir masa olacak. Ama Batu burada neler yapıyor?
Ben şurada bir kar yağıyor.
Hala kar yağdırıyor ve galiba buraları hep kar doldurdu. Batucuğum, masanla ilgilenmiyorsun, kar yağdırıyorsun. Çok mu güzel? Saçların da kar olmuş anneciğim. <laughs> Olsun olsun.
Aa, bir tane daha kar.
Bir tane daha kar. Ve burada da masalarımız var.
Batu bir düğmeye bas bakalım.
Aa, masamız kuruldu. Çok güzel. Işıkları da mı var?
Evet.
Batu, renk mi değişiyor? Bir bassan. Aa, kumandası da var arkadaşlar. Çok güzelmiş. Hadi bir değiştirin. Çok merak ettim gerçekten.
Bakın.
Sonra da çünkü
Batu şu anda o sivri yerler canımızı acıtmasın diye.
Onları takıyor. Kardeşi de
yeni getirdi.
Yeni mi geldi o?
Ben yeni getirdim bunu.
Yeni getirdin. Evet, tak anneciğim onları.
Tak tak tak.
Ve ben yanlış takmıştım. Batu düzeltti biliyor musunuz?
Aa, Batu nereyi sen düzelttin?
Ben bunu böyle yan böyle koymuştum.
Ya Sinem abla öyle takılır mı ya? Batu hemen öğrendi hemen.
Batu bir de kumandayı kullan bakalım.
Galiba kumandayı kullanmayı bilmiyor.
Biliyorum, biliyorum.
Biliyor musun? Hani kullan. Renklerini değiştir.
Şunları yapayım.
Sinem abla sen bir göstersene bize kumandası.
Hayır.
<laughs>
Çünkü Batu biliyor.
Ah! Batu değiştirsene. Göreyim anneciğim.
Ama böyle olur.
Anneciğim kumandasına bakayım hadi lütfen.
Abla ben korkudan şu an şeyi bırakmıyorum. Çekmece var ya.
Bakayım. Bas ama bas, bütün renklerini göster. Ne renkleri varmış. Ay çok güzel, kırmızı başka. Ama çok onun üstünde var Batucuğum tuş.
Efendim?
Ah mavi başka.
Boş. Başka şu var.
Yap bakalım anneciğim.
Ama
Aa. Bakabilir miyim o kumandaya? Arkadaşlar kumandasında böyle bir şeyler var. Buna basınca ne oluyor mesela Batu? Böyle.
Niye?
Buna basınca.
Var bu.
Buna basıyorum.
Aparatı anlayamadık ama.
Sihirli çubuk.
Sihirli
Sihirli
Bakın.
çubuk.
Bakın. Bakın.
Aynısı.
Bunu da takabiliyoruz Batucuğum.
Dönüş. Fokus fokus. Dönüş.
Sonra dönüş.
Fokus fokus.
Dönüştü. Buna dönüştü Batu. Bir daha dönüşte.
Fokus fokus. Dönüş.
Hemen dönüşüyor. Hop. Dönüştü. Baksana burada uçaklar var. Havaalanı var, evler var, park var. Arabalar bak burada sitede park etmiş evlerini.
Uçakta.
Ve polis alanı da var. Çok güzelmiş, çok beğendim anneciğim. Bak bir tane de bu var Batu.
Bu ne?
Bak bunda da oyunlar oynuyorsun, gördün mü?
Bu ne yapıyorsun ben?
Satranç oynayabiliriz.
Satranç oynuyorsun. Şimdi bunu
Fokus fokus dönüş.
dönüştü.
Fokus fokus dönüş.
Ve dönüşüyor. Ah dönüşemedi. Dönüştü.
Fokus fokus geri gel.
<laughs> Geri gelme. <laughs>
Fokus fokus geri gel.
Okus pokus geri geldi.
Fokus fokus geri gel.
Geri gidiyor.
Aa, öyle değil, şu gelsin.
Öyle değil. He, o gelsin. Tamam bir daha yap.
Fokus fokus gel.
Ve geliyor. Geldi.
Batucuğum, şimdi arkadaşlarına görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
El salla anneciğim. El salla.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Sopa sallıyorsun. El sallar mısın? Abone olun de anneciğim.
Bye bye.
Ah, bir kaza oluştu. Ya sopayla sallanmaz. Beracığım bay bay. Bay bay.
Hayır, artık.
Bay bay.